Merhaba Yengeç burçları. Bakalım bu hafta açılımımızda neler göreceğiz? Ne mesajlar alacaksınız? Geçmiş kartları en altta. Bugünün kartları ortada ve de gelecek kartı da en üstte olacak. Evet, şimdi bakalım geçmişte neler olmuş. Evet. Şimdi Kupa yedilisi, Azize ve Kılıç beşlisi. Değişik bir kombinasyon. Şimdi Kupa yedilisi tabii ki bir hayaliniz, bir planınız, yapmak istediğiniz bir şey, sürekli kafanızı meşgul eden bir vaziyette olabilir diyor burada. Ama artık bir sınama zamanı geldi. Yani adımınızı atın. Sürekli bunu siz zihninizde döndürüp dolaştırıyorsunuz. Sürekli tüm aşamalarıyla belki de neler yapacağınızı hayal ediyorsunuz. Ama artık bu uygulanabilir mi, uygulanamaz mı? Bunu bir görmeniz lazım diyor Kupa yedilisi. Şimdi burada tabii ki hayalleriniz size gerçekçi gelmiyor olabilir ama yine de ona inanmalısınız diyor. Fakat e, biraz esnek olmalısınız. Çünkü tam da sizin düşündüğünüz gibi değil. Yani burada belki bazı detaylar konusunda yanılıyorsunuz, bazı aşamalar konusunda hani bilmediğiniz bazı şeyler var ya da yanlış tahminlerde bulunuyorsunuz. Oyalanmayın artık diyor. Yani bu plan, bu hayal hangi noktada tıkanıyor ya da sizin hangi noktada acaba yanılıyorsunuz? Bunu görebilmeniz için bir adım atmanız lazım, bir sınamanız lazım artık bunu diyor. Ee, ve tabii ki burada e, sadece size bağlı e, bir durum yok. Yani hani ne kadar inat etseniz de ısrar etseniz de hani aşamayacağınız bazı şeyler var. Bir güncelleme gerekiyor yani aslında bu hayale, bu plana, e, bu girişime belki de. O yüzden artık adımınızı atın diyor. Belki de bir bekleme aşamasındaydınız da. Yani bu yapmak istediğiniz şeyle ilgili olarak e, ya da bir kadınla ilgili olabilir bu. Azize kartında enerjimizi yükselten, bizi koruyan, kollayan bir kadın e, anlatılır. Böyle bir kadınla da ilgili olabilir. Ya da tabii sizin bu pozisyonda olmanız gereken bir e, durumu da anlatıyor olabilir. Yani siz destekleyici, e, koruyan, kollayan e, pozisyondasınız ve bununla alakalı belki de yapmak istediğiniz, planladığınız bazı şeyler vardı ve bir bekleme aşamasındaydınız yani. Yani böyle bir durumda olabilir. Zaten yani size bu beklemek de çok zor gelmiş olabilir. Yani o yüzden burada yine inancınızı koruyun.
Size ne kadar zor gelse de bu bir şifa sürecidir diyor. Yani beklemedesiniz belki de bu konuyla ilgili olarak ama yine de hani harekete geçmek istiyorsunuz ya da birilerine, bir kişiye ulaşmak istiyorsunuz vesaire ama hani siz istediğiniz zaman değil de olması gerektiği zaman, o şifa süreci bittikten sonra ancak ulaşılabilecek bazı şeylere. Hani o yüzden bu süreç içerisinde de nerelerde yanıldığınızı görmeniz açısından da önemli. Yani burada adımınızı atarsınız ama bazı noktalarda yanılmışsınız, onları görürsünüz. Ondan sonra o bekleme aşaması yeniden devam eder. Yani böyle bir süreç anlatılıyor olabilir ve bir çatışmayı görüyoruz burada tabii. Yine kılıç beşlisi aslında hani fiziksel bir çatışma, bir mücadele, bir kavga vesaire e, olmuş olsa bile bunların zihnimizde devam ettiğinden bahsedilir. E, ve bununla ilgili olarak da yine bilinçli olmamız gerektiğini söyler. Yani belki de hani bu e, sürekli kafamızda e, birileriyle kavga ediyor olabiliriz. Hani bir kazanıyoruz orada, bir kaybediyoruz. E, bir çekişme var yani bunun e, zihnimizdeki yansımaları bir türlü durduramıyoruz. Ama bilinçli olmalısınız. Ne kadar size cazip gelse de o zihninizde birileriyle kavga etmek, yine de bunun size bir katkısının olmadığını bilmeniz gerektiğini, bu konuda kendinizi daha disipline etmeniz gerektiğini söyler. Ve tabii ki burada hangi pozisyonda kendinizi gördüğünüzle alakalı da bir kendinizi incelemeniz gerektiğini de söyler. Eğer kazanan pozisyonda kendinizi görüyorsanız biraz bu ilişkilerde rekabetçi olabilirsiniz. Bu yönünüzü törpüleyin diyor. Yani yenmek, yenilmek o kadar önemli değil. Yani anlayabiliyor muyuz, anlayamıyor muyuz birbirimizi? Daha soğukkanlı, sakin bir pozisyondan hani ilişkilere bakmamız gerektiğini söyler. Ama kaybeden pozisyonda görüyorsak kendimizi, neden kaybettik acaba? Yani bu konuda da bir değerlendirme yapmamızın yine faydalı olacağını söylüyor. Belki de yolumuz, yöntemimiz, stratejimiz, zamanlamamız yanlış belki de. Yani bu süreçle ilgili olarak bunları düşünüp değerlendirmenin de yine faydalı olacağını söyleyebiliriz. Gelelim günümüz kartlarına. Evet, şimdi Joker kartı sebebi olarak Tılsım Şövalyesi çıkmış. Tılsım Şövalyesi'nin sonucu olarak da Joker kartı çıkmış. Yine bir bekleme aşaması burada vurgulanıyor diyebiliriz aslında. Şimdi burada tabii ki aktif bir bekleyiş var yalnız. Siz bir fırsat kolluyorsunuz ya da zamanını bekliyorsunuz. Uygun zaman olduğunda, koşullar uygun hale geldiğinde siz adımınızı atmak üzere tetikte bekliyorsunuz görünüyor burada. Kalıcı ya da karlı olacak bir şeyle ilgili olarak E, fırsat bekliyorsunuz siz. Şimdi bu çok yakın bir zamanda o fırsat karşınıza çıkacak, hazır mısınız diye kendinize bir sormalısınız der Tılsım Şövalyesi. Çünkü belki de yapılması gereken şeyler vardır. Planlanması gereken şeyler vardır belki de. Bunları yaptığınızdan emin olun ki yani o fırsatı kaçırmayın karşınıza çıktığında, ya da başka işleriniz, sorumluluklarınız vardır. Onları da yapmanız gerekiyor olabilir ki yani ayağınıza dolanmasın diye. Çünkü burada güçlü, e, e, sebatkar e, olduğumuz bir zaman anlatılıyor. Aynı zamanda bu e, hani arı gibi çalışırız, her şeyi yapar arkamızda bırakırız, bana mısın da demeyiz, yani hiç yorgunluk hissetmeyiz. Öyle bir zaman anlatılıyor. Bu zamanı iyi değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor. İşte bu yeni başlayacak bir süreçle ilgili. Yani Joker kartı var burada. Tabii burada bir adım atacak mısınız, atmayacak mısınız acaba? O daha belli değil. Eğer adım atmazsanız tabii bu hiç olarak kalacak. Ama adım atarsanız eğer, yani bu süreç içerisinde yeni yeni şeyler öğreneceksiniz. Yeni tecrübeler edineceksiniz, güçleneceksiniz. Yani muazzam bir potansiyel var burada. Yani onu heba etmememiz gerektiğini söyler Joker kartı. Yani belki de bir ilişkiyle ilgilidir. Yani bir adım atarsınız, bir girişimde bulunursunuz. Ondan sonra hayatınızda önemli bir yere sahip olan bir ilişkinin başlangıcı olmuş olur bu. Ee, öyle bir şey de olabilir elbette. Yani aşırı bir gerginlik var burada diyor e, Joker kartı. Biraz rahat olun, hayatın içindesiniz siz. Yani hareket iyidir <laughs> diyor burada e, Joker kartı, ama yine de aceleye getirmeyin. Yani ufak tefek riskler olabilir. O yüzden etraflıca düşündüğünüzden emin olun. E, ondan sonra da adımınızı atın. Sihirli büyülü bir maceranın başlangıcı olacak bu diyor. Gelelim son karta ve de gelecek kartına, Tılsım Beşlisi. Şimdi burada bakın, yani iki tane de beşli kart çıktı. Burada bir çatışma, bir istikrarsızlık vurgulanıyor gibi ya da elementlerin kullanımı ile ilgili olarak hem hava elementi bakın burada bunun kullanımı ile ilgili ve de toprak elementinin kullanımı ile ilgili olarak belki de biraz düşünmeniz gerekebilir. Hani hava elementi düşünceler, iletişim mevzuları diyebiliriz. Tılsım beşlisi de işte sabır gösterme, özenme gibi konular, yani bunları, bu konuları ne düzeyde kullanıyorsunuz acaba? Hani bu konularda bir de değerlendirme yapmanızın faydası olabilir. Şimdi tılsım beşlisinde bir yoksunluk, bir şeylerin eksikliğini hissetme ya da birinin eksikliğini hissetme gibi bir durum da anlatılıyor olabilir.
Şimdi bu neden kaynaklanabilir? Belki de maddi bazı yetersizlikler sizin canınızı sıkıyor olabilir. Bir yoksunluk, eksiklik hissi ondan kaynaklanabilir. Hani bir şeyleri almak, bir şeylere ulaşmak istiyorsunuzdur ama sizin sınırınızı aşıyordur. Bundan kaynaklı olabilir. Ya da bir şeyi yapmaya sizin bilginiz, beceriniz, tecrübeniz, yetenekleriniz her şeye el veriyor. Yapabilirsiniz. Ama bir engeli aşamıyorsunuz. Saçma bir engel var. Onu bir türlü aşamıyorsunuz. Yani bundan kaynaklı canınız sıkılıyor olabilir. Ya da geçmişte bazı yanlış kararlar vermiş olduğunuz, yanlış şeyler yapmış olduğunuzu fark etmişsinizdir. Bundan kaynaklı aynı duyguyu yaşayabilirsiniz. Ya da geçmişte yapsaydım keşke, daha önce yapsaydım keşke, niye bugüne bıraktım dersiniz. Aynı duyguyu yine yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi tabii burada e, bu e, ruh halini yaşamak konusunda haklısınız der Tılsım Beşli. Üzgün olmakta haklısınız ama sadece üzülüyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz der burada. Yani ne yapabilirim deyin, çözüm odaklı olun. Yani o zaman canlanacaksınız, yeniden kendinize geleceksiniz. Yani burada belki de sizin farklı kaynaklarınız olabilir, farklı seçenekleriniz olabilir, bir çıkış noktası olabilir. Yani bu tılsımlara ulaşmanın yolu sadece burası olmayabilir. Burada bir engel var evet. Ama belki de başka bir yerden oraya ulaşacaksınız mesela. Yani ondan dolayı burada biraz daha geniş açıdan olaya bakmanız gereki, gerekiyor olabilir. Sonuç olarak yani burada ne yapabilirim dediğiniz takdirde yani çözümü bugün bulamasanız bile en azından bu ruh halinden daha çabuk bir şekilde çıkmanızı sağlayacak olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.